Şimdi bak hocam, tantuninin 3 tane püf noktası var. Öncelikle tantuni koyun etinden, kuzu etinden, keçi etinden yapılmaz. Küçükbaş hayvandan olmaz. Büyükbaş hayvanın mümkünse bonfilesinden, bulunamıyorsa kontrafileden yağsız bir parçayı alıyorsun. İnce jülyen şeklinde doğruyorsun. Önce kendi suyuyla güzelce bir haşlıyorsun. Su eklemiyoruz. Kendi suyunu önce bir bırakıyor, sonra geri topluyor. Şimdi bunu yaptık mı arkadaşlar? Mümkünse ortası çukur bir tepsiye haşladığımız etler bütün suyunu çektikten sonra koyuyoruz. Toz biber ve pamuk yağı. İkinci püf noktamız pamuk yağı. Neden pamuk yağını hemen anlatıyorum. Şimdi pamuk yağı pek bilinmiyor. Neden? Mersin, Adana o yörenin yağı olduğu için orada kullanılıyor gibi düşünülüyor ama değil. Pamuk yağı aroması olmayan bir yağ. Yani ete diğer yağlar gibi, örnek veriyorum zeytinyağı gibi ya da çiçek yağı gibi bir tat bırakmıyor. Etin tadı neyse o. Bir de yanma derecesi çok yüksek pamuk yağının. Pamuk yağıyla toz biber eşliğinde güzelce kavuruyoruz etimizi. Arada belki tantunicilerde görmüşsünüzdür, böyle su atarlar puf diye bir havaya uçar. O su da etin yumuşaması için, özellikle ortadaki değil kenardaki etlerin kurumaması için yapılan bir hareket. Onu da yaptıktan sonra soğanımızı ince doğruyoruz. Üzerine maydanozumuzu, üzerine ince dilimlenmiş domatesimizi. Tabi soğanda sumak olacak bu arada. En son tuz ve toz biberimizi yine ekliyoruz. Afiyet olsun kardeşim. Tantuninin kralını yaptınız. Yiyebilirsiniz.